L G S iki bin yirmi beş Sözel Bölüm Türkçe Cevap Anahtarı. Türkçe sözcükte anılan birinci sorumuz, bu metinde boş bırakılan yerlere düşüncenin akışına göre hangisi getirilmelidir sorusunun cevabı Bursa, pes etmemiş koruyucu. Nefesiyle dalgalandırmalıdır bayrağını, sözcükte anlam sorusu altı çizili cümle. Burada da cevabımız A seçeneği, bağımsızlık mücadelesine şiiriyle katılmak. Üçüncü sorumuz A kitapçığında diyen bir sanatçı için aşağıdakilerden hangisi kesinlikle söylenir? Şiir sanatçının kendini iyi ifade ettiği türler arasındadır. C seçeneği. Bu cümlede anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir sorusu dördüncü soru A kitapçığında farklı kültürlere ait ögeler milletimize özgü bir bakış açısıyla işlenerek özgün eserler verilmelidir. Türkçe'de anlatım bozukluğu sorusu A kitapçığında beşinci soru, nesne eksikliğine dayalı anlatım bozukluğu yoktur. Cevabımız C seçeneği, dilimizi doğru bir şekilde konuşmalı, gerekli özeni göstermeliyiz. A kitapçığında altıncı soru anlatım biçimleri sorusu, karşılaştırma, örneklendirme, benzetme, tanımlama olması için tanımlama eksikti. Cevabımız D seçeneği, tanım olan seçenek. Yedinci soruya baktığımızda söz sanatları sorusu, yolculuğum uzun sürmüş oldukça gece demir köprülerden geçmiştir tren. B seçeneği doğru cevap. Burada herhangi biri kullanılmamış. Sekizinci soru hikaye unsurlarıyla alakalıydı. Burada doğru cevap deniz seçeneği, torunu kaldırım taşlarına bakıyordu diye başlayan seçenek. Dokuzuncu soru okurun kitap seçiminde etkili olan arka kapak yazısını anlatıyordu. Üslup ve içerikle alakalı bir soru. Bu da C seçeneği, bu kitaptan sonra Yunus'un yanık sevdalı sesini duyacak diye başlayan seçenek. Söz edilen yazarın vurgulanan özelliği aşağıdakilerden hangisidir diye başlayan soru. A kitapçığında onun soru. Cevap A seçeneği, tarafsızlığı. Yine bu metinde kahramanın duygu durumu aşağıdakilerden hangisi de vardır diyor A kitapçığında on birinci soru. Kalktı, eski perdesini kaldırıp pencereden baktı diye başlayan D seçeneği. Bu metinde asıl anlatılmak istenen aşağıdakiler hangisidir diye başlayan sorumuz paragrafta anlam sorusu C seçeneği, kitaplar ihtiyaçlar doğrultusunda nitelikli olanlar arasında tercih edilmelidir. Paragrafta on üçüncü soru otomobil üreticileriyle alakalı bir soru. Cevabımız üç ve dört olacaktı dokunmatik ekranla alakalı. Bir infografik sorumuz vardı. Burada da on dördüncü soru A kitapçığında iki bin on dokuz getirilemiyordu. on beşinci soru yumurta üretimi, tüketim ve satış miktarını gösteren tablo sorusunun cevabı Bursa seçeneği olmalıydı. Yine kilit sistemi ve anahtarla alakalı sorunun cevabı Ceyhan seçeneği olmalıydı. Yazım yanlışı C seçeneğinde yoktu. Ki kitaplar hayatımın pek çok döneminde benim limanımdı der ifadesinde yazım yanlışı yoktu. üç nokta getirilmelidir sorusunun cevabı Bursa seçeneği olacaktı. Fiillerin çatısı ile ilgili aşağıdaki hangisi doğrudur sorusunun cevabı A seçeneği, bir numaralı fiil öznesine göre etken, nesnesine göre geçicidir seçeneği doğru cevaptı. Yüklemi yerine göre diğerlerinden farklıdır cümle türleriyle alakalı soruda burada da doğru cevabımız Bursa seçeneği iki numaralı cümleydi arkadaşlar.